Kesir problemlerinin ikinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Kesir problemleriyle devam ediyoruz. doksan altı sayısının altıda birinin dört katı kaçtır? Bakın çocuklar, dikkat ettiyseniz soru tarzları değişmeye başladı. Hemen korkmuyoruz, sadece dikkatli oluyoruz. Çünkü aslında hepsini biliyoruz. doksan altı sayısının altıda birini soruyor bize ilk önce. Ne yapıyorduk? Burası benim bütünlüğümdü. Paydama böleceğim. Yani doksan altıyı altıya bölüyorum. dokuzun içinde altı, bir defa bir kere altı, altı çıkartıyoruz. dokuzdan altı çıktı. üç, üçün içinde altı yok. otuz altının içinde altı, altı defa. altı kere altı, otuz altı çıkarttık. sıfır, sıfır. Ben şu an doksan altı sayısının altıda birine ulaştım. Neydi bu? on altı. Bunun dört katını soruyor. Yani bu kadarını bul diyor, altıda birini. Onun da dört katını al diyor. E kat ne, ne demekti? Çarpma demekti. on altının dört katını istiyor. dört ile çarpıyoruz. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. dört kere bir dört. iki de elde altı. altmış dört. İkinci sorumuzdayız. sekizde biri beş olan sayının. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. sekizde biri beş olan sayının tamamı kaçtır? Bu sefer bize bütünü vermemiş. Bütünlenip parçalardan birini vermiş. Biz parçalardan bütüne gideceğiz bu sefer. Ne yapıyoruz? İlk önce resimleştiriyoruz. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kutucuğumu çizdim. sekiz tane eş kutucuğumu. Bu sekizde biri, yani bir parçası beş olan diyor. Yani kutucukların hepsi ne çocuklar? beş. Kutucukların her biri beş ise benim elimde şu an kaç tane beş var? sekiz tane beş var bakın. Ne yapıyoruz sekiz tane beşi bulmak için? sekiz ile beşi çarpıyoruz. kırk. Bizden tamamını istiyordu. Beşer beşer sayımız kolay. Beşer beşer saysak da gidersek de yine buluruz. Ama normal yapmamız gereken işlem çarpma. Bu sefer parçadan bütüne gittik.
Üçüncü sorumuzdayız. Üçüncü sınıflarda doksan beş öğrenci vardır. doksan beş öğrencinin beşte biri kız öğrenci olduğuna göre üçüncü sınıflarda kaç erkek öğrenci vardır? Bir okulda doksan beş tane üçüncü sınıf öğrencisi varmış. Bu doksan beş üçüncü sınıf öğrencisinin beşte biri kız öğrenciymiş. beşte biri kızsa geri kalan erkek olacak. En son geri kalan erkekleri bulacağız. İlk önce doksan beşi ne yapacağız? beşte birini bulmamız gerekiyor. doksan beşi beşe böleceğiz. Kız öğrencileri bulmak için. dokuzun içinde beş bir defa. bir kere beş, beş çıkardık. dokuzdan beş çıktı dört. beş aşağıya indi. kırk beşin içinde beş, dokuz defa. dokuz kere beş, kırk beş çıkardık. sıfır, sıfır. Demek ki on dokuz tane ne öğrencim varmış benim? Kız öğrenci varmış. Yani doksan beşin on dokuzu kız, geriye çıkardığımızda da kalanlar erkek oluyor zaten. Ne yapacağız? Tüm öğrencilerden bulduğumuz kız öğrenci sayısını çıkartıp erkek öğrenci sayısına ulaşacağız. beşten dokuz çıkmaz. Komşuya gittik. Onluğumuzu aldık. Burası artık on beş. Burada on beşten dokuzu çıkardık. altı kaldı. sekizden biri çıkardık. yedi kaldı. yetmiş altı neyim varmış benim? Erkek öğrenci vardır. Dördüncü sorumuzdayız. Erva üçte biri iki T L olan defterlerden beş tane almıştır. Erva kaç T L harcamıştır? Şimdi burada defterin üçte biri iki liraymış. Yani ikinci sorumuza benziyor. Yine görsel çizerek gidersek daha kolay anlarız ve daha çabuk sonuca ulaşırız. Şimdi çocuklar üçte biri üç parçaya ayırdım. Yani bir parçası iki T L'ymiş. iki, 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 dört, altı. altı T L değil mi? altı T L ne? Defter. Bakın. Bana parçalanmış halini verdi. Demek ki parçası verilen defterin tamamının fiyatını öğrenmem lazım bir defteri. iki, dört, altı. üç ile ikiyi de çarpsak bunu bulacaktık. Bir defter fiyatımız altı T L'ymiş. Peki tanesi altı lira olan defterlerden Erva kaç tane almış? beş tane almış. Yani beş tane altı T L. altı ile beşi çarpıyoruz. otuz T L harcadı. Ayşe'nin yaşı iki basamaklı en büyük sayının dokuzda birinden beş fazladır. Buna göre Ayşe kaç yaşındadır? Hmm. Diyor ki bize iki basamaklı en büyük doğal sayı. Bunu da bilmen gerekiyor diyor. Hemen bakalım. İki basamaklı en büyük doğal sayı. Ne sizce? Birbirinden farklı dememiş, tek dememiş, çift dememiş. En büyük hangi değeri verebiliriz? İki basamaklı. Yüzde artık üç basamağa geçtiğimize göre yüzden önceki sayımız doksan dokuz benim neyim? İki basamaklı en büyük doğal sayım. doksan dokuzun dokuzda biri. Ne yapacağız? doksan dokuzu dokuza böleceğiz. dokuzun içinde dokuz bir defa. bir kere dokuz dokuz çıkardık. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Bu dokuz da aşağıya indi. dokuzun içinde dokuz bir defa. bir kere dokuz dokuz çıkardık sıfır. Şimdi o zaman doksan dokuzun dokuzda biri kaçmış? on birmiş. on birin beş fazlasıdır diyor. Hemen on bire ne yapacağız? beş ekleyeceğiz. Ayşe'nin yaşını bulacağız. beş bir daha altı, bir aşağıya indi. Ayşe kaç yaşındaymış çocuklar? on altı yaşındaymış. Bir günün altıda birini oyun oynayarak geçiren bir çocuk günde kaç saat oyun oynamıştır? Bir gün diyor. Bir gün kaç saatti? Çünkü saat cinsinden sormuş soru. Ne yapacağız? Bir günün kaç saat olduğunu bileceğiz. Bir gün kaç saat çocuklar? yirmi dört saat. Bakın bunu unutmuyoruz. Bir çocuk yirmi dört saatin altıda biri kadar oyun oynuyormuş. Ne yapacağız? Burası yirmi dört dersek yirmi dördü altıya böleceğiz. yirmi dördün içinde altı kaç defa var? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, dört defa. Demek ki bu çocuk kaç saatini oyun oynayarak geçiriyormuş? dört saat oyun oynamıştır. doksan kilometrelik bir yolun beşte birini gittikten sonra mola verdik. Buna göre kalan yolumuz kaç kilometredir? Bakın. Ne yapıyoruz? doksan kilometrelik bir yola çıktık. Bu doksan kilometrenin beşte birini gittik. Sonra yorulduk, mola verdik. Geriye kalan yolu soruyor bize. Hemen başlayalım. Benim bütünüm ne? doksan. doksanı paydama böleceğim.
dokuzun içinde beş bir defa. bir kere beş, beş çıkarttık. dokuzdan beş çıktı. dört, sıfır aşağıya indi. kırkın içinde beş, sekiz defa. sekiz kere beş, kırk. Çıkardık. sıfır, sıfır. Demek ki doksan kilometrelik bir yolun beşte birini gittikten sonra mola verdik ya, on sekiz kilometre gitmişiz biz. Öyle mola verdik. Kalan yolumuz kaç kilometredir? E doksanın on sekizini gittik, kalanı soruyorsa yolumuz azalacak değil mi? doksandan on sekizi çıkartıyorum. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Onluğumuzu aldık. on oldu. sekiz kaldı burada da. ondan sekiz çıktı. iki. sekizden bir çıktı. yedi. yetmiş iki kilometre yolumuz kaldı. otuz iki tane misketim vardı. Misketlerimin dörtte birini kardeşime verdim. Kardeşim de kendi misketlerinin dörtte birini arkadaşına verdi. Buna göre kardeşim arkadaşına kaç misket vermiştir? Sorumuz biraz uzun çocuklar. Böyle uzun sorularda ne yapacağız? Sorunun sonuna kadar birden okuyup, evet ilk önce bir birden okuyacağız. Sonra adım adım gideceğiz. Bakın noktalar var. Her noktaya kadar sakin sakin gidelim bakalım. otuz iki tane misketim var elimde. Bu otuz iki tane misketin dörtte birini kardeşime verdim bakın. otuz ikinin dörtte biri dediği için dörde bölüyoruz. otuz ikiyi dörde bölersek sekiz. sekiz tane ne yaptım? Kardeşime verdim. Kardeşim de kendi misketlerinin, yani sekiz tane misketinin dörtte birini arkadaşına verdi. Bakın kardeşim kendi misketlerinin diyor. sekiz tane vermiştim. sekiz misketin dörtte biri dediği için yine sekizi dörde bölüyorum. sekizin içinde dört, iki. iki tanesini ne yaptı? Arkadaşına verdi. Buna göre kardeşim arkadaşına kaç misket vermiştir? Zaten bunu bulduk. iki tane arkadaşına verdi. Adım adım gittik. Bir akvaryumda yirmi dört litre su vardır. Bu akvaryumdaki suyun sekizde üçü boşaltılırsa akvaryumda kaç litre su kalır? Evet, buraya, buraya gerçekten bir yıldız da ben atıyorum. Neden? Payımız artık üç. Dikkat ettiniz mi? Şu ana kadarki bütün sorularda payımız hep birdi. Bu sefer payımız üç. Biz payımızın birden farklı bir sayı olduğunda ne yapacağız? Şimdi bunu öğreneceğiz. Benim elimde bir akvaryumum var. Bu akvaryumun Kapasitesi kaçmış? yirmi dört litre. Su alabiliyor bu akvaryum. Sonra ben bu akvaryumdaki suyu temizlemek istiyorum. Bu akvaryumdaki suyun sekizde üçünü boşaltıyorum. Ve ka-, elimde kaç litre su kaldığını istiyor soru benden. Şimdi çocuklar bakın. Tekrar bir akvaryum çizdim. Bu sefer kesirli halini, yani sekiz parçaya böleceğim akvaryum. Bakın paydam sekiz. yirmi dördü bütünü yine biz paydaya böleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Biraz yukarı çıktık. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz tane yirmi dört litrenin sekizde birin, ilk önce sekizde bir birine ulaşalım. Yani yirmi dördü bir sekize bölelim. Sonra üçüne bakacağız. Acele etmeye gerek yok. yirmi dördün sekiz parçaya böldüğümüzde her bir bölümünde kaç tane olduğunu bulmak için yirmi dördü sekize bölüyorum. yirmi dördün içinde sekiz üç defa. Demek ki çocuklar her bölme kaç tane, kaç litre su alıyormuş? üç litre bakın. üç, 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 üç diye gidiyor burası, tamam mı? Şimdi bu akvaryumdaki suyun sekizde üçü boşaltılırsa diyor. Yani bir, iki, üç bölümü boşaltılırsa üç, üç, üç. üç tane üçüm var mı? Çünkü her bir parçada üç litre su vardı. üç litre, üç litre, üç litre. üç tane üç litreyi ne yapacağım? Boşaltacağım. Yani üç ile üçü çarpacağım. dokuz litre ne yapacağım? Boşaltacağım. Şimdi bu dokuz litre gidecek, tamam mı? üç, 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 dokuz litreye boşaltılırsa kalanı soruyor bize. Ne yapacağız? Toplam yirmi dört litre suyum vardı. Bunun dokuz litresini boşalttığıma göre yirmi dörtten dokuzu çıkartacağım. yirmi dörtten dokuz çıkartırsak geri sayalım hemen. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. on beş litre su kalır elimde.
seksen dört T L olan harçlığımın yedide üçünü vererek bir futbol topu aldım. Aldığım futbol topu kaç T L'dir? Bakın yine payım üç. Bu dört de olabilir, beş de olabilir. Bu arada bu soruya göre değişebilir. İki sorudur üç denk geldi ama mesela bir sonraki soruda beş olacak. Şimdi benim seksen dört T L harçlığım var. Paydam yedi. Yani yedi eş parça ayıracak mıyım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapacağız bulmak için? seksen dördü yediye bölüyorum. sekizin içinde yedi bir defa. bir kere yedi yedi çıkarttık. sekizden yedi çıktı bir. birin içinde yedi yok. dört yardıma indi. on dördün içinde yedi iki defa. iki kere yedi on dört çıkartıyoruz. sıfır sıfır. Demek ki her bir kutucuk kaç T L'ymiş? on iki T L. on iki, on iki, on iki diye gidiyor. Şimdi ben bu kumbaramın bölümleri diye de düşünebilirsiniz bunu. on iki, on iki attım ya. Şimdi bunun üç bölümünü vererek, neden? yedide üçünü çünkü bakın. bir, iki, üç. yedide üçü kadarı bu kadar. Bir futbol topu alacağım. on iki, on iki, on iki. üç tane ne? on iki. on iki ile üçü çarpıyoruz. Çünkü bana yedide üçü ile futbol topu aldığını söylüyor. üç kere iki altı, üç kere bir üç, otuz altı T L ne yaptı? Futbol topuna verdi. Aldığım futbol topu kaç T L'dir? Zaten benden topun ücretini soruyormuş. Eğer bu sorunun sonunda elimde kaç T L harçlığım kaldı deseydi ne yapacaktık? Benim tüm harçlığımdan topa verdiğim otuz altı T L, yani seksen dört T L'den otuz altı T L'yi çıkartıp geri kalan harçlığımı da bulabilirdik. Enes'in kırk beş T L'si vardır. Enes'in kırk beş, Enes kırk beş T L'nin dokuzda beşi ile Enes'in kırk beş T L'si vardır. Enes kırk beş T L'nin dokuzda beşi ile kitap aldığına göre geriye kaç T L'si kalmıştır? Enes'in elinde kırk beş T L'si var çocuklar. Bu kırk beş T L'nin dokuzda biri ile kitap alacak. kırk beşi ne yapacağız? dokuza böleceğiz. dördün içinde dokuz yok. kırk beşin içinde dokuz beş defa. beş kere dokuz kırk beş çıkarttık. sıfır sıfır. Yani şöyle hemen görselleştirme. Evet, biraz zaman alıcı görselleştirme ama bunu yaparsanız anlamanız daha kolaylaştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane kutucuğum var. Demek ki her kutucuğumun içine kaç lira atacağım? beş lira atacağım. Şöyle farklı bir kalemle yazayım.
Hı. Şimdi dokuzda beşi kadar diyor çocuklar. Yani dokuz eş parçadan beşini almamı istiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. beş liralardan kaç tane? beş tane. Ne yapacağız? beş ile beşi çarpacağız. beş ile beş yirmi beş. Yani yirmi beş T L'ye kitap aldı mı? Aldı. Geriye kaç T L'si kaldı? İşte biraz önce dediğim mevzu. kırk beş T L'm var. Ben yirmi beş T L'lik ne yaptım? Kitap aldım geriye. kırk beşten yirmi beşi çıkartacağız. beşten beş çıktı sıfır, dörtten iki çıktı iki. Geriye kaç T L'si kalmış Enes'in? yirmi T L'si kalmış. Son sorumuzdayız. kırk sekiz portakalın sekizde beşi satılıyor. Buna göre kaç kilogram portakal satılmıştır? kırk sekiz kilogramlık portakalın ilk önce sekiz parçaya bölüp bir, bir de sekizde biri kadarını bulalım. Ne yapacağız? kırk sekizi sekize böleceğiz. kırk sekizin içinde sekiz kaç defa var? altı defa. Yani şöyle çizersek. sekiz tane parçam var. Bunun her birinin içinde kaç tane var? altı portakal var. Bunun kaçta kaçı satılıyormuş? sekizde beşi satılıyormuş. Yani sekiz eş parçadan beş parçasını bir, iki, üç, dört, beş. altı tane beşi ne yapacak? Satılacak. Ne yapacağız? Bulmuştuk. altı portakal vardı. beş bölmesi satıldığı için altı tane beş. altı kere beş otuz. otuz portakal, yani otuz kilogram portakal satıldı. Buna göre kaç kilogram portakal satılmıştır? Zaten bulduk. Eğer geri kalan kaç kilogram portakaldır deseydi de kırk sekizden otuzu çıkartıp ne yapacaktık? on sekiz kilogram kaldığını bulacaktık. Evet çocuklar, kesir problemlerimizin sonuna geldik. Mutlaka tekrar etmeyi unutmayın. Bundan sonraki dersimizde ne yapacağız? Saatlere giriş yapacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.